Herkese merhaba. Özellikle değişken faizli mortgage kredisi olanlar için güzel bir haberimiz var. Kanada Merkez Bankası yirmi beş Ekim tarihli toplantısında politika faizini arttırmadı ve yüzde beş olarak sabit tuttu. Hatırlayacaksınız, bir önceki altı Eylül toplantısında da bir değişiklik yapmamıştı. Eylül enflasyonunun beklenenden biraz daha düşük gelmesi, ekonominin yazdan beri yavaşladığının görülmesi Merkez Bankası'na bu kararında yardım etmiş gibi duruyor. Tabii faizlerin sabit kalması yeni mortgage kredisi almaya çalışanların durumunda bir rahatlatma yaratmadı. Hala yüksek faiz oranları sebebiyle yeterli kredi alabilmek için çok ciddi bir gelir göstermek gerekiyor. Ama faizlerde artık bir tepe noktaya ulaşıldığı konusunda bir iyimserlik oluşursa bu belki piyasaya yansır ve çok düşük hacimli giden satışlara biraz olumlu etki eder. Aslında herkesin merak ettiği soru şu: faizler ne zaman düşmeye başlar? Böyle bir hareket bizce ne yazık ki en erken iki bin yirmi dört yazında olabilecek gibi görünüyor. Otoriteler erken bir gevşeme yol açıp enflasyonun tekrar geri dönmesini istemiyor. Öte yandan Merkez Bankası stres testi olarak bilinen ve yıllar önce faizlerin yükselmesine bir hazırlık olarak getirdiği yöntemden vazgeçer veya bir miktar gevşetirse piyasaya biraz daha hareket gelebilir ve değişik çevrelerden bu yönde mesajlar gelmeye başladı bile. Bakalım bu gelişmeler ve nispi iyimserlik bayağı bir zamandır alım yapmayı bekleyen kesimleri harekete geçirmeye yetecek mi? Hep birlikte takip edeceğiz. Herkese esenlikler diliyoruz.